Beşiktaş Galatasaray maçı. Beşiktaş'tan Ersin başladı. Rozier yaptı ortasını Weghorst. Bu Weghorst Delali. Delali! Dışarı. Muslera başlattı. Sacha Boey. Sacha Boey. Sacha Boey ilerliyor. Kerem. Kerem Aktürkoğlu vurdu ve gol, top ağlarda sayın seyirciler. Örümcek ağlarını temizledi. Durum 1-0. Beşiktaş. Ersin başlattı Larin. Larin. Larin içe doğru. Delali vurdu kafasını Muslera. Muslera başlattı Icardi. Icardi. Kerem'e. Kerem. Sacha Boey. Mertens. Mert vurdu. Direkten döndü. Ersin. Ersin başlattı Weghorst. Weghorst Kerem'i gördü. Weghorst geçti Kerem'i. Kerem. Kerem hareketlendi Galatasaray'dan. Galatasaray hareketlendi. Galatasaray topu kazandı. Evet sayın seyirciler. Galatasaray'da Icardi. Icardi Kerem'e. Kerem Aktürkoğlu Galatasaray'ın ikinci golünü atıyor. Allah'ım gol sayın seyirciler. Galatasaray 2, Beşiktaş 0. Galatasaray Beşiktaş sahasında şov yapıyor. Ersin başlandı. Evet Icardi, Icardi, Icardi topu kaptırıyor. Şu an Larin, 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 Larin'e doğru. Rozier vurdu kafasını. Maalesef ki dışarı. Mertens kullandı. Mertens, Icardi. Icardi içe doğru hareketlendi. Icardi vuruyor. Kerem. Kerem dışarı. Taçı Beşiktaş kullanacak. Ghezzal. Ghezzal kullandı. Atiba. Atiba. Atiba Quaresma. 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 Durumu 2-1 yapıyor. Muslera. Muslera başlattı Icardi'ye. Icardi. Icardi içe doğru. Kerem. Kerem. Kerem vurdu. Direkten döndü. Ersin Destanoğlu. Ersin başlattı. Evet. Larin. Larin. Sacha Boey'i gördü. Larin yerde kaldı. Karar penaltı. Larin. Evet Larin sakat. Sağlık ekipleri sahada. Larin sakat. Weghorst vuracak. Weghorst vurdu. Delali içe doğru hareketlendi. Delali vurdu ve gol. Top ağlarda sayın seyirciler. Durum 2-2. 90 dakikanın sonuna geldik sayın seyirciler. Beşiktaş 2, Galatasaray 2. Beşiktaş kendi sahasında beraberliğe kavuştu.